Merhaba arkadaşlar. AutoCAD 2 boyutlu çizim derslerimizin ikinci uygulama dersine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde bu uygulamayı yapmıştık. Bu iki çizimi yapıp mouse kullanımı, line komutu, orta modu ve grid modu ne yapmıştık arkadaşlar? Öğrenmiştik. Bu dersimizde de bu üç tane uygulamayı yapacağız ve line komutunu devam edeceğiz. Bunun ilaveten Osnap modu ve mouse kullanımında ne yapacağız arkadaşlar? Bu ikinci uygulamamızda da göreceğiz. Bir sonraki uygulamamızda da arkadaşlar bu görmüş olduğunuz 3 tane çizimi çizeceğiz. Sizler buradan örnek çizimi açayım. Bu görmüş olduğunuz 70 tane uygulamayı videonun açıklamalar kısmında indirme linki olacak arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Bu dosya 2007 formatında kaydedildiğinden dolayı sizler 2007 ile 2020 arasındaki herhangi bir programda bu dosyayı ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Açıp yanına da bu çizimleri buradan ölçülerine bakarak siz de altına aynısını ne yaparsınız arkadaşlar? Çizersiniz. Gelin bugünkü dersimize geçelim. Burada line komutunu geçen derste görmüştük. Neredeydi yeri? Burada. Bunun yanında bugün neyi göreceğiz arkadaşlar? Osnap'ı göreceğiz. Kısa yol tuşu neymiş arkadaşlar? F3. Benden size öneri, eğer hızlı bir şekilde çizim yapmak istiyorsanız bir elinizde mouse'u, bir eliniz klavyede olsun. Bu şekilde ne yaparsınız arkadaşlar? Hızlı bir şekilde çizim yaparsınız. Gelin bir önceki bilgimizden birinci uygulamayı yapmaya başlayalım. Tabii gördüğünüz gibi grid mode ne arkadaşlar? Açık. Biz bunu ne ile kapatıyorduk? F7. F7'ye bastım. Grid'i kapattım. Ne yapalım? Line'a geldim. Bakın buradayım. Buradan ne yapacağım arkadaşlar? Başlayıp çizimi bitirmeye çalışacağım. Bir geldik. Bakın düz çizgi çizemiyorum. Ne yapmak gerekiyordu bunun için? Orta modu açacağız. Bakın orta mod kapalı. Bunu neyle açıyorduk? F8. F8'e bastım. Orta modu açıldı. Artık ya yatay ya da ne yapabiliyorum? Dikey çizgi çizebiliyorum. Geldik, sürükledik. Yukarıdaki ölçüm kaç? 50. Enter. Aşağı doğru ne yapıyorum arkadaşlar? 100. Enter. Aşağı doğru 100. Yukarıya doğru 50. Bakın buradan gelip gelemiyorum buraya. Bunun için ne yapmam lazım arkadaşlar? Bakın burada close var. Eğer siz klavyeden C yazıp Enter'a basarsanız ne yapar? Başladığınız yerde çizimi bitirir. Bu şekilde olduğu gibi. Gelin bir Osnap modu da açıklamaya çalışalım. Osnap modu arkadaşlar, bir çizgi çizdiğiniz vakit diyelim ki yüzlük bir tane çizgi çizelim. ESC ile çıktım. Tekrar geri komuta geldim. Bakın buradan tutmaya çalıştım. Tutulmuş gibi görünüyor ama bakın burada ne var arkadaşlar? Tam ucundan tutmadı. Osnap bize tutmamızı sağlıyor. Delete'le bunu silelim. Bakın burada Osnap mod var. Kısa yol tuşu da F3. F3'e bastığınız zaman açılır. F3'e bastığınız zaman kapanır. Buradan geldim. Osnap'ı açtım. Bakın burada tikler var. Bu tikleri kaldıralım. Şu an başlangıç ve bitiş orta noktasından ne yapabilirim? Bu çizgiyi tutabilirim. Osnap modu aktif hale getirdim. Bakın bir tane çizgim var. Tekrar line'a geldim. Artık ne yapabiliyorum arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Oradan tuttum. Sürükleyelim. 50 enter. Bakın çizgiyi büyüttüğüm zaman oradan yakalamış oldum. Bu yakalamayı sağlayan ne oldu arkadaşlar? Osnap oldu. Bunun yanında orada neyi işaretlemiştim? Orta noktasından da tut demiştik. Bakın bu çizgi kaç milimetreydi? 50, 100 milimetreydi. Bakın tam ortasından da üçgen şeklinde ne yapıyor? Tutmama izin veriyor. Yakalayabiliyorum oradan. Buradan da 50 diyelim. Bakın tutmamı sağladı. Osnap moda gelecek olursak arkadaşlar şuradan oka tıkladım. Bakın burada değişik değişik yakalama noktaları var. Şimdilik bize başlangıç noktası, orta noktası, center, bir de quart, çeyrek noktalar dersem bizim için yeterli. Bu center'la quart'ı da sizlere şöyle açıklayayım. Buradan bir çemberi tutalım. 25, 50 çapında bir çember çizdim. Bakın buradan quart'la center'ı kapatalım. Çizgiye geldim. Bakın merkezinden ne yapamıyorum arkadaşlar? Yakalayamıyorum veya çeyrek noktalardan da ne yapamadım? Resmi yakalayamadım. Eğer buradan gelip center ve quart işaretli olursa bakın çeyrek noktalardan ne yapabiliyorum resmi? Yakalayabiliyorum.
20. Bakın bir de merkezden de ne yapabiliyorum? Komuta gelelim. Bakın merkezden de çizimi tutabiliyorum. Bu işe yarayan bir komutumuz. Zaten bizim en fazla kullandığımız modlardan Osnap'ı sürekli kullanıyoruz. Bir de bunun yanında neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Orta modu kullanıyoruz. Bunları bir silelim. Gelelim şimdi ikinci şeklimizi çizelim. Bakın gene bu kez de buradan başlayalım. 60. Aşağı doğru ne yapıyoruz arkadaşlar? 60, Enter. Sola doğru sürükledik. Burada hesap yapmamız gerekiyor. Yukarıdaki boy 100. Aşağıda ne var? 40. 30 da burada 70. O zaman buraya kaç milimetre gelecek? 30. Enter. Yukarıya ne kadar gideceğiz? 30. Enter. Buraya ne kadar geleceğiz? 40. Enter. Aşağı doğru 30. Sola doğru 30. Sürükledim, bıraktım. Yukarıya doğru sürükleyelim. 100. Enter. Bu kez ne olacak? Sağa doğru 100. Enter. Aşağı doğru ne yapıyoruz? 20. Enter. Bu kısma doğru ne yapıyoruz arkadaşlar? 30. Enter. Bakın şuradan hesaplama yapalım. Bu kısım kaç? 100, 60, 20 de burada ne yaptı? 80. Geriye kaç kalıyor? Yüze tamamlamak için 20 kalıyor. 20. Enter. Bakın önceki resimlerimde tutamıyordum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Osnap mod açık olduğundan dolayı buradan yakalayabiliyorum. İsterseniz gelin buraya bu şekilde yakalayın veya C'ye basıp Enter'a basın ya da ölçüyü girip sürükleyip 30 yazarak da resmi tamamlayabiliriz. Gelelim üçüncü resmimize. Bir başlama noktası seçmemiz gerekiyor. Bu kez de buradan başlayalım. Baktığımız zaman buranın ölçüsü kaç? Karşı tarafta verilmiş 40. Buradan gelelim. Aşağı doğru sürükle. 40. Buraya doğru 50. Şuradan baktığımız zaman şu ölçünün simetrik olduğundan dolayı 15 mm olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. 15 Enter. Buradan geldim. 50 Enter. Yukarıya doğru 15 Enter. Bu tarafa sürükledim kaç? 50 Enter. Yukarıya sürükledik. 40 Enter. Sola doğru sürükle. 50 Enter. Yukarıya doğru sürükledik. Pardon.
Tekrar komuta girelim. Yukarıya doğru 15 enter. Sola doğru 50 enter. Aşağı doğru 15 enter. Bu kez de Osnap'la ne yapalım arkadaşlar? Yakalayalım. Bak yakaladıktan sonra komuttan hala çıkmadım. Komuttan ne yapalım? ESC tuşuna basalım. Komuttan çıkalım. 3 tane resmimizi ne yaptık arkadaşlar? Bitirdik. Bir de burada mouse kullanımında bir önceki derste bahsetmediğim bir konuya bahsetmek istiyorum. Bakın mouse'un tekerleğini kendime doğru çevirirsem resim küçülüyor. Mouse'un tekerleğini kendimden uzaklaştırırsam resim ne oluyor arkadaşlar? Büyüyor. Şu şekilde yapalım. Bir de mouse'un tekerleğini basılı tutarsam bakın bir el işareti çıkıyor. Bu şekilde de ne yapabiliyorum arkadaşlar? Resimleri sürükleyebiliyorum. Basılı tuttum. El işareti çıktı, itiyorum. Sonra elimi mouse'un tekerleğinden bıraktığım zaman komuttan ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkıyorum. Bir de bakın şu şekilde büyütelim. Mouse'un tekerleğini çift tıkladığınız zaman ekranda bulunan bütün resmi ne yapıyor arkadaşlar? Ekrana sığdırıyor. Bakın ekran böyle küçüldü. Mouse'un tekerleğine çift tıklıyorum. Ve ne oldu? Dosyada bulunan bütün resimleri ekrana sığdırmış oldu. Bugünkü dersimiz bitti. Bir sonraki dersimizde 3. uygulamayla karşınızda olacağız.